Güçlü bir psikoloji dediğimizde çoğu insan şunu düşünüyor. Bir şey yaşadığında hiç etkilenmeden, hiç o duyguyu yaşamadan ve her şeyi kafaya takmadan yaşayabilmek. Ama aslında olan gerçek şu ki sağlam bir psikoloji hiç sarsılmamak ya da bir duyguyu yaşamamak değil de onları yaşadığında dahi yeniden toparlanabilmesi kişinin. Bu videoda da ben şunu yapmak istiyorum. Bir şeyi kafaya takmadan pozitif ol, bunlar geçer diyerek bu maddeleri size anlatmak istemiyorum. Yani bu klişelere değinmeden gerçek hayatta da işe yarayan, psikolojik olarak da insanı sağlam tutan en temel 5 noktayı konuşacağız. Aynı şekilde bundan sonraki videoda yapmamamız gereken 5 madde olarak ilerleyecek. Sonraki videodan anında haberdar olabilmek için abone olmayı unutmayın. Ve videoyu beğendiyseniz çayınızı kahvenizi alıp videoya geçebiliriz. Sağlam psikolojinin ilk şartı şu: duygularla savaşmamak. Toplumumuzda özellikle buna sürekli maruz kalıyoruz. Güçlü ol, buna takılma, kafana takma, bu gibi kalıplar sürekli hayatımızda yer ediniyor aslında. Ama genelde bastırılan duygular da sağlıklı sonuçlar vermez bizim hayatımızda. Mesela kırgınlıklarımız ilişkilerimizdeki bozulmalara sebep olur. Bunlar konuşulmadığında ilişkilerimiz daha kötüye doğru gider. Üzüntüler bastırıldığında karşımıza öfke olarak çıkar veya kaygımız bastırıldığında da bedenimizde bir yerimiz ağırabilir. Bu yüzden duyguları bastırmayalım. Yani şu cümleleri kurabiliyorsan aslında duygularını bastırmıyorsundur zaten. Şu an üzgünüm. Şu an gerçekten kaygılıyım ve heyecanlıyım. Bunları dile getirebilirsen zaten duygularını bastırmıyorsun demektir. Duygularını tanıyorsundur aslında. Ve bunu zayıflık olarak gören insanlar da var. Ancak bu bir zayıflık değil. Sadece durumun farkında olmak. Farkındalıkla başlıyor zaten her şey. Ve bu farkındalık beynimize şu işareti veriyor. Diyor ki sakin ol, belirsizlik azaldı. Yani beynimiz hani deriz ya, belirsizliği sevmez. Burada da duygularımızı ifade ettiğimizde belirsizlik azalır. Bizim istediğimiz farkında olarak duygularımızın bizi yönetmemesi ve yok olmaması da aslında, duygularımız varlar çünkü. Bir diğer maddemiz sınırları koyabilmemiz. Birçok insanın aslında psikolojik bir sorunu yok. Sadece sınır koyamadığından, kendi sınırlarını çizemediğinden herkesi mutlu etmeye çalışıp hayır diyememesi. Çünkü aslında kendi yükü yok dedim ya az önce. Ama başkalarının yükünü kendisi taşıyor. Yani burada bir sınır koyamıyor. Bazı insanlar sınır koymayı çok yanlış anlıyor. Bu da bencillik gibi yanlış anlaşılmalara yol açabiliyor. Ama bencillik değil aslında bu. Kendi sınırını çizmek, kendi ruh sağlığını korumak aslında. Sınır koyamayan kişi de bir süre sonra kendisini unutur ve kendisine yetişemez aslında. Ne yaparsa yapsın kendisi hep arka planda kalır. Ve sağlam psikoloji içinde o an onu yapmak istemiyorsa yapmıyorum demeli. Eğer çok yorgunsa yorgunum diyebilmeli. Ama yorgun değilim deyip yapmaya devam ederse sınır ortadan kalkar aslında. Bunu alışkanlık haline getirmiş insanlar genelde İlk başlarda çok zorlanırlar ama uzun vadede bu kişinin psikolojisinin sağlamlaşmasına da neden olacaktır. Sağlam psikoloji için gereken üçüncü maddemiz de bedenimizle bağımı koparmamak. Çünkü psikoloji sadece beyinle alakalı bir kavram değil. Bedenimizin de bazı mesajları var bize. Yani burada demek istediğim aslında psikoloji sadece zihnimizde yaşanmaz. Bedenimizle birlikte yaşanır. Uykumuz bozuksa, vücudumuzda ağrılarımız varsa, bedenimiz sürekli gerginse orada sağlıklı bir zihinden de bahsetmek çok güç olur. Hatta birçok kaygı, depresyon ve stres problemlerinde ilk baktığımız şey ise bedensel semptomlar. Birçok insan bedenini ihmal edip vücudunun düzenli olması gerektiği yerde vücudunu unutup benim psikolojim sorumlu der. Ama şunu da demiyorum ben. Spor yap her şeye geçsin. Demek istediğim bu değil. Ama şunu demek istiyorum. Bedenini tamamen ihmal ederek de sağlam bir psikoloji elde edemezsin. Düzenli bir uyku düzeni gerekir. Sürekli spor yapamasan da hafif hareketler yapman gerekir. Nefes farkındalığı gerekir aslında. Bunlar birçok insana farklı teknikler olarak gözükebilir ama gerçek bu. Psikoloji ve beden bağımsız olamaz. Ve bunların da lüks değil ihtiyaç olduğunu da söylememe gerek yok aslında. Ancak birçok insana lüks olarak gözüküyor olabilir. Ve bu beden kavramını psikolojimizle bağdaştırdığımızda da bedensel iyilik oluşmaya başladığında zihinsel iyiliğimiz de artıyor genellikle. Dördüncü maddemiz gerçekçi düşünebilmek. Bakın, olumlu düşünmek demedim. Gerçekçi düşünebilmek. Hep iyi olmalıyım, hata yapmamalıyım, herkes beni sevmeli. Bunlar hep olumlu şeyler gözüküyor ancak gerçekçiliği bir noktada sorgulanır şeyler. Mesela hep iyi olabilir miyiz? Ya da herkes bizi sevebilir mi? Ne kadar iyi olursak olalım illaki bizi sevmeyen, bizden hoşnut olmayan insanlar olabilir. Ve bu çok normal. Bunun için kendimizi yormamıza, zihnimizi bununla meşgul etmemize gerek yok. Eğer böyle olduğu sürece de zihnimizin yıpranması, kendi vücudumuzun, psikolojimizin sağlam olmaması da kaçınılmazdır. Ama gerçekçi düşün dediğimde de karşımıza şu çıkıyor. Bazen iyi olabilirim, bazen kötü olabilirim. Herkes beni sevmek zorunda değil. Verdiğim örnekleri böyle dengeli bir şekilde, gerçekçi bir şekilde düşünebiliriz. Bu düşünce yapısı da bizi daha sakin, daha dayanıklı, daha ılımlı yapar. Ve buradaki gerçeklik de psikolojik sağlamlığımızın bel kemiği, direği olacak şeylerden birisi aslında. Son maddemize bakacak olursak aslında son demek içimden gelmiyor ama belki de saydığım maddelerden en önemlisi olabilir. Hayatta bir anlam hissi. Yani anlam ve amaç. İnsan neden sabah yataktan kalkar? Neye doğru gider? Ne yapar? Anlamın büyük olması burada önemli olan değil. Var olması anlamın. Belki bir ilişki, belki bir hedef, bir toplumsal katkı olabilir. Ama bunların hiçbiri yoksa, orada da bir boşluk varsa bu noktada psikoloji kolay kolay sağlam olamaz. Mesela şöyle bir örnek vermek istiyorum. Sürekli sınava çalışan bir öğrenci düşünelim. Sınava çalıştığı her gün aslında onun için bir yük. Yani belli bir saatini, belli bir vaktini sadece sınav için ayırıyor. Sonucu Bilinmiyor. Ancak orada bir hedef var ve bunun için buradaki yük o kişi için anlamlı oluyor. Ancak anlamlı olmayan bir şekilde bu yükün var olduğunu düşünelim. Mesela hiçbir sınava hazırlanmayan birisi durduk yere kendine bir yük yüklüyor. Yükün ne olduğunu söylemiyorum. Bunu kafanızda canlandırabilirsiniz. Ama bunun durduk yere olması, hiçbir şey olmadan olması taşınabilirlik anlamından daha zor. Ve bunun sonucunda da kişi kendine şunu sormalı. Ben bunu neden yapıyorum? Bu soruya cevabını bulabiliyorsa psikolojimiz de aslında bir nevi güçlenmeye başlıyor. Yani bu noktada demek istediğim anlam arayışımız hayatımız boyunca sürebilir. Kimisinin bitmeyebilir. Hala anlam arayışındadır. Ancak bu arayış sürmeli ve bir amaç doğrultusunda ilerlemeli hayat. Maddelere baktığımızda aslında sağlam psikoloji hiç üzülmemek, hiç kaygılanmamak değil. Duygularımızı tanıyabilmek, sınırlarımızı koruyabilmek, bedenle bağımızı kesmemek ve bağ kurmak bedenimizle, gerçekçi düşünebilmek ve hayata bir anlam katabilmek. Bunlar elbette bir anda olmaz. Adım adım. Farkındalığımız arttıkça hepsi ortaya çıkar aslında. Ve şunu da kendin fark edebilirsin. Mesela duygularını bastırdığını kendini gözlemleyerek, hayatında bir boşluk hissi vardır, onu yine kendini gözlemleyerek anlayabilirsin. Bir anda olmaz ama maddeleri sıra sıra fark ettikçe kendindeki yenilikleri de yapmaya karar vereceksindir. Eğer bu videoda kendinden bir parça da olsa bulduysan bil ki yalnız değilsin. Birçoğumuz aslında bunların hepsini yaşıyoruz. Hepimizin psikolojik sağlamlığı, duygusal sağlamlığı farklı aslında. Ancak bunları konuşarak ve kendimiz düşünerek halledebiliriz. Eğer çıkmaza girdiysen de psikolojik destek alman senin için daha faydalı olacaktır. Aynı şekilde birçok insan psikolojik destek alarak hayatındaki verimi arttırabiliyor. Bu kanalda psikolojiyi daha anlaşılır, daha keyifli ve daha interaktif bir şekilde konuşmak asıl amacım. Bir sonraki videoda aslında sağlam psikoloji için bırakman gereken 5 madde olarak karşımıza çıkacak. Eğer o videoyu da izlemek istiyorsan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsin. Aynı şekilde videoyu da beğendiysen destek olmak adına videoyu beğenebilirsin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.